Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere ünlü oyuncularımız Güzeller Güzeli Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen görüntüleri sunuyorum. Muhteşem ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yeni Instagram sayfasına paylaştığı yeni görüntünü sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Küçük kedicikle olan, sevimli kedicikle olan fotoğrafını sosyal medya hesabından story bölümünde paylaştı. Ve o görüntüleri topladık, sizler için video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı beğeniyorsanız kanalımızı takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.